Arkadaşlar bugün Pro Selim benim okul arkadaşım. Onunla birlikte oyun oynuyoruz. Çok kötüyüm. Söyleyeyim. Ben ona göre çok kötüyüm. Ha oğlum. İkide bir oraya gidelim. Okey kankicim. Dur. Durun. Darli seçim mi Darli? Darli seçim. Darli. Pro Darli. Selo lütfen. Kolay diyorum, bizde Selim var. Oğlum şarkı aç.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gece.
Kapandı. Arkadaşlar bir dakika. Dinleyecekler karıya bu kadar. Dur dur şunu ya. Şimdi
Oh, did I spell tuna?
Oğlum bu ne? Sen ne alakasın kardeşim? La dur. Arkadaşlar ben böyle bilmiyorum. on saniyeliğine. Tövbe tövbe ne diyor lan bu? Kız şu sesi ya. Arkadaşlar tövbe tövbe. Aha öldük. Eredi kaplan. Arkadaşlar bir dakika Spotify'a geçeyim. on dakikalık bir şey yapmam gerek. Bak. Az önce bir sıkıntı yaşandı. Ben sana öyle giriyorum. Bir dakika. Özür.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan
Yalan değil.
Oğlum ne diyorum ben?
Kalbime bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben sana değil.
Ben botum ya. Şu karakterlere bakın. yirmi bir tane var. Benim daha yetmiş karakter açmam gerekiyor. Şu karakterlere bakın.
Sana baktığımda
Bir de benim karakterler var. Buna ne araya girdim be kardeşim. Bir de şunlara bakın. Bu ne?
Seni bulmam için
Bu ne bu ne? Şu Edgar'a ben hiper şarj açacağım da.
olursan ol ben sesini duyardım.
Lan. Ha.
Uyardım seni çok uyardım.
Ya, Selo ya, hadi Selo hadi. Aa, hazır vermiş çocuğu.
Yalan mı? Her şey mi yalan mı? Sor. Ben var olandım. Gittim baş edemedim. Kaldım
Geçinemedin.
Sevmeyi hiç denemedim.
Yalan değil.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben.
Yalan değil.
Gittim baş edemedim. Kaldım geçinemedim. Sevmeyi hiç denemedim. Yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben. Sana
Selo bravo. Kanki bravo. Kanka. Selim. Selim. <laughs> Eğer bu videoyu izleyeceksen lütfen selamünaleyküm. Yes. Adamız. Adam adam bu çocuk adam. Abi. Suçurlusu. Kop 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 kop. Lan. Ya oğlum kötü geldi ya. Kötü geldi arkadaşlar. Çok kötü geldi. Hangi savaşçıyı seveyim seçeyim diye. Oğlum bu ne ya? Blok üç. Blok üç kraldır. Hadi oğlum öner la. Edgar önerme. Allah'ım seviyorsan Edgar önerme. Çok kötü oynuyor. Oğlum hangi savaşçıyı seçeyim diyorum. Selo. Selo. Oğlum hangi savaşçıyı seçeyim diyorum. Bir cevap ver la.
Kaldım geçinemedim.
Beni sevmeyi hiç denemedin.
Senin oyundan mı çıktın la?
Lanet olsun
Colt diyor. Colt da güzel.
bitiremedim.
Benim Colt'um neredeydi ya? Dur şu Colt'a biraz şey basacağım ben.
Kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim.
Yalan değil. Lanet olsun kalbime.
Bir türlü
Aşık oldum ben. Oha ya. Meteor şöhreti çıkmış oyunda. Aa, senin ne oldu lan? Aa.
Baktığımda zaman kısa
Korktum. Oğlum Kenji ya. Kenji ne yapıyorsun? Selim ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Çok uyardım of. Yalan
Beni bekle lan. Tamam. Oh. Beyler gel. Hayır. Hayır ya. Onu da şey yapacağım diye ben şey yapayım.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben sana. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin.
Gizemli. Hadi. Tik tik tik. Gizemliden tik çıkardım oğlum. Çok şanslıyım lan. Gelemedim. Ama ben ne tike seviniyorum ya. Tik kötü be. Yine de seçeceğim. Tik güzel. Habuş babuş diyor. Habuş babuş kakakaliş. Ben bir ara habuş babuş yaptıydım. Suyla. Üstüme döküldü. Altı yarılmış. seksen kez falan yaptım. Allah Allah. Habuş babuş diyor ya. Alo. Geberdim oğlum. Tik çok kötüymüş. Şey demedim. Geçinemedim. Seni hiç denemedim. Yalan değil. Tutun kalbime. Bilemedim. Kalbime. Sana değil. Hiç demedim. Oğlum şarkı çok güzel la. Denemedim. Yalan değil.
Bir türlü bitiremedim hala.